Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizinle birlikteyiz. Bu videomuzda kısaltması DEHR olan bir projeyi inceleyeceğiz. E, açılımı da e, Decentralized Human Relationship. Yani aslında e, insan ilişkileri üzerine, e, kariyer üzerine odaklanmış bir Metaverse projesi olarak karşımıza çıkıyor. E, sitesine girdiğimiz gibi bizi e, böyle bir fragman niteliğinde bir video karşılıyor ve gerçekten etkileyici, üzerine çalışılmış bir e, video gibi duruyor. E, şimdi proje şöyle, Metaverse kavramı artık hayatımıza e, hızlı bir şekilde giriyor bildiğiniz üzere. Yani şu an aktif olarak Metaverse kullanılmıyor fakat Metaverse ile ilgili altyapı çalışmaları e, çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve aslında geleceği tasarlayan projeler e, karşımıza çıkmaya başlıyor. E, bu da onlardan biri olabilir eğer başarılı bir süreç götürürlerse. E, tamamen Metaverse e, iş dünyasını Metaverse'e taşımayı amaçlayan bir proje. E, bir nevi LinkedIn sitesinin Metaverse hali diyebiliriz aslında. Şöyle bir detaylara bakalım. Evet, e, bir aslında social kariyer dedi, yani sosyal kariyer e, Metaverse'ü de diyebiliriz. E, bu evrende, bu Metaverse evreninde bizim bir pasaportumuz olacak. Bu pasaport bir N F T şeklinde olacak büyük ihtimalle anladığım kadarıyla ve bizim e, yani bir nevi C V'miz olacak bu. O kart bizi bu evrende e, yapacağımız işlerde temsil edecek veya bu kartı kullanarak farklı işlere girip çıkabileceğiz. Farklı toplantılara, farklı düzenlemelere dahil olabileceğiz. E, güzel, dediğim gibi benim hoşuma giden, yani fikir olarak çok hoşuma giden bir proje ama diğer detayları tabii ki incelemek lazım. E, burada kendileri de zaten merkeziyetsiz bir LinkedIn olarak tanımlamışlar. E, bence doğru bir tanımlama olabilir bu proje için. E, burada e, dediğim gibi bir pasaportunuz olacak ve bu evrende bu pasaportla insanlarla iletişim halinde olabileceksiniz. E, yani geleceğin e, büyük ihtimal toplantıları iş dünyasında ya da farklı alanda bu şekilde olacak. Dünyanın dört bir yanından şu an yani pandemi sürecinde insanlar Zoom aracılığıyla artık toplantılarını, dersleri ne varsa hepsini buraya yapmaya başladı. E, bunun bir de üç boyutlu hali olursa e, yani bu proje burada öncülük yaparsa çok farklı noktalara da gelebilir. O yüzden mutlaka takip etmek gerekiyor. E, şöyle bir roadmap e, planlamışlar. Burada ilerleyen süreçte stakingleri gelecek. E, işte social feed dediği sosyal geri besleme ile ödemeler, N F T satışları, e, kariyer servisleri ort-, e, devreye girecek ve governance dediği bu token'ın sahipleri e, bu projeyle ilgili yönetimde kararlar alabilecek. E, roadmap'inde de bunları detaylı bir şekilde yayınlamışlar. Ne zaman ulaşabileceğinizi Buradan takip edebilirsiniz. Şimdi projenin yatırımcılarına baktığımız zaman zaten neden gelecekte var olabilecek dediğimi anlayacaksınız. Çünkü e, bir sayfaya sığmayan yatırımcıları var. E, fazlasıyla gördüğünüz gibi Doge Crypto Investors bu ara çok sık güzel projelere yatırım yaptığını görüyorum ben. E, onun dışında Cardia Ventures projenin arkasında, e, Titans Ventures, e, bu da önemli yatırımcılardan benim gözüme çarpan. Gem Capital yine aynı şekilde. E, onun dışında bir sürü firma var gördüğünüz gibi. E, burada belki tanıdık size gelen daha öncesinde e, Monivar projesi vardı herhalde, paylaşmıştık kanalımızda. E, yine bu projenin destekçileri arasında gözüküyor. E, bu şekilde yatırımcıları e, takıma bakacak olursak da e, Uzak Doğu menşeli bir ekibin olduğunu görüyoruz. Çoğunluğun tabii ki farklı alan, e, farklı memleketlerden, farklı e, kimlikte insanlar da mevcut bu projede. Şimdi token distribution kısmına bakacak olursak e, proje için ayrılan gördüğünüz gibi yüzde kırk yedilik büyük bir bölüm zaten proje için ayrılmış. E, ön satışa sadece yüzde bir buçukluk bir dilim ayrılmış. Bu da e, güzel bir şey bence. Stratejik satış için de yüzde on bir buçuk, yani küçük bir bölümü ön satışa veriyor. Bu da uzun vadeli bir proje olduğunu bize şu an için gösterecek en azından. Şimdi e, bir de şöyle vesting sürecine bakalım. Vesting'de e, buradaki detaylara göre e, B S C Station üzerinde e, yüzde ellilik bir açılma var. yüzde ellilik bir açılma olacak ilk listeleme anında. Daha sonrası e, üç ayda dağıtımı yapılacak lineer bir şekilde. E, vesting'i güzel, e, alım miktarı da yüksek olursa güzel bir kazanç sağlayabilir ilk etapta. E, Initial Market Cap'i biraz yüksek. E, diğer detayları göremiyoruz. Yani takıma, e, projenin yatırımcılarına ne kadar açılacağını ya da stratejik satışlarda ne kadar açılacağını göremiyoruz. E, o detayları bulamadım. Büyük ihtimal biraz o yüzden artıyordur. E, yani onların kilit açılımları vardır diye tahmin ediyorum. E, fakat yine de proje kısa vadede de kazandırıp e, uzun vadede güzel bir proje gibi gözüküyor bu açıdan. üç farklı platformda I D O'sunu yapacak. Pools, B S C Station ve KaiStarter. Birazdan bu detaylara da değineceğim. Öncelikle bir Twitter'ına bakalım. Twitter'ında şu an otuz dört bin beş yüz takipçisi var. Projenin e, aktif bir şekilde Twitter'larını da kullanıyorlar gördüğünüz üzere.
Şimdi başvurulara geçecek olursak öncelikle e, B S C Station üzerinde iki adet başvurusu var. Bir tane e, şu klasik bizim community başvurusu dediğimiz başvuru var. E, şu an ben görevleri yaptığım için bu form gözükmüyor fakat sizde gözükecek. Alt kısımda community görevleri var. E, Twitter takibi, Telegram takibi gibi basit görevler ve bir de retweet yapmamızı isteyen bir e, görev var. Dikkatlice okuyarak oradaki hashtaglerle, arkadaş etiketlemeleriyle birlikte yaparsanız basit bir şekilde iki üç dakikanızı bile almayacak görevler, e, community başvurusunu yapabilirsiniz. E, bunun dışında bir de e, B S C Station üzerine Exclusive Pool diye bir e, başvuru açmışlar. E, burada da altı yüz kişiye e, çıkacak bir, e, daha doğrusu altı yüz kişiye ticket dağıtacaklar. Bunların üç yüz otuz üçü alabilecek, yanlış anlamadıysam. E, F C F S usulü bir alım olacak. E, her ticket başına da on beş dolarlık bir alım verecek kazananlar için. E, bu başvuruyu da yapabilirsiniz. E, bunun dışında bir de e, KaiStarter üzerinde bir başvurusu var. E, burada da e, yüz dolarlık bir alım verecek. Güzel bir alım. E, buradaki görevler de zor değil. Daha önce de kanalımızda paylaşmıştık zaten. E, birkaç tane screenshot var. Bunları yapabilirsiniz. Fakat bu e, başvuru için e, belli bir miktar e, K A I tutmanız gerekiyor. E, bunu da e, yapabilirsiniz. Şu anda K A I'nin fiyatı da düştü. Piyasa bugün e, biraz böyle çalkantılı bir halde olduğu için e, beş bin K A I şu an dört yüz kırk altı dolar ediyor. E, KaiStarter'da yeni yeni başladı İ D O'lara e, ve güzel projeler de geliyor. Kazançlı olabilir. Yani yatırım yapmak isteyenler e, bunu da düşünebilir. E, tabii garanti bir alım olmuyor başvuruda ama şu anda çok fazla bilinmediği için, başvurular da çok fazla olmadığı için e, çıkma şansı yüksek olarak düşünüyorum ben. E, bir de e, bir airdrop yapmışlar. Twitter airdrop'u. Bu da e, klasik yine basit görevlerle katılabileceğiniz iki kişiye iki yüz dolar, seksen kişiye de yirmi dolar e, kişi başı tabii ki dağıtacakları bir de airdropları var. E, proje ile ilgili detaylar bu kadar. Dediğim gibi Metaverse e, hayatımızın içine girmeye devam ediyor. E, bu da bu anlamda öncü olabilir. O yüzden e, projeye katılmasanız bile, ön satış çıkmasa bile bence takip etmeniz gereken projelerden biri olarak düşünüyorum ben. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol şanslar, bol kazançlar.